Çok hareket ettiğinizde haberiniz olsun. Yani
Çok hareket etmiyorum Yücel. Olduğum yerdeyim. Ya şunu söylemek istiyorum.
şu an bu şekilde
Hani sonra ilk 5 dakika çok önemli midir?
evet, çok önemlidir.
5 dakikada gol olursa oluyor. Yoksa kolayına gol olmuyor. Değil mi?
Evet.
Burada da Trabzonspor golü yiyince ne yapıyor? Golü karşılığını vermek zorunda. Daha atak oynamaya başlıyor. Daha hücumdar oynuyor. Daha defanstaki o birinci bölgedeki adamları ikinci bölgeye kadar yaslıyor. Niye? Skoru bulmak istiyorlar. Sen birinci dakikadan itibaren niye bulmazsın, niye çalışmazsın, niye oynamazsın?
Evet. 7 numara geldi. Büyüttük İsmet. Tanju Hocam, Trabzonspor'un önemli ismi Hamsik. Tam bizim istediğimiz yükseklikte alt pas ve kale önüne topu yolluyor. Abdülkadir çok iyi kafayla indiriyor. Gomez vuruyor ama yine sahnede Bilal var. Yani pozisyonlara giren taraf ilk yarıda da hep gördüğümüz gibi Trabzonspor. Yani buna ne dersin Tanju Hocam?
Tabii
Burada Gomez mi kaçırdı, Bilal mi? Bilal mi kurtardı?
Yücel'im. Evet, şimdi skoru bulmak zorunda Trabzonspor. 1-0 mağlup atması gerekiyor. Bir an önce gol atması gerekiyor. Çok da güzel bir organizasyon var. Arkaya atılan bir top var. O Abdülkadir çok güzel Gomez'e çıkarıyor.
Tam bizim istediğimiz gibi.
Evet, Gomez'e çıkarıyor. %100 gollük pozisyon. Ama gel gör ki Gomez ne belden vuruyor, ne bilerek açı yapıyor. Ne açı yapıyor ne de sert topa vuruyor. Bunların hiçbirini yapmadığı için sadece vuruş yapıyor. O da kalecinin ellerinde eriyen bir vuruş oluyor.
Kalecinin üzerine mi gidiyor daha fazla sizce yani?
Yani burada yine tabii köşeye atmıyor. Olduğu yere attı topu. Yani çok basit bir vuruş, kolay bir vuruş. Yani bunun çalışması lazım Yücel. Gomez'in artık sağdan soldan orta yapıp kaleye birini geçirip açılarla antrenmanlarda biraz vuruş çalışması lazım. Kafa vuruşu, ayak içi. Bunlar önemli şeyler.
Evet.
Maçta bunlar en fazla 3 kere 4 kere geliyor. 10 kere gelmiyor ki. Ama gel zamanda gol yapmak lazım.
8 numara gelsin İsmet. Büyütelim. Tanju Hocam, yani Kayseri kalesini ablukaya alan bir Trabzonspor var. Yani gerçekten golden sonra Trabzonspor durmaksızın Trezeguet'le, Bakasetas'la, Gomez'le yakaladı pozisyon. Yine bir duran top organizasyonu. Larsen uzun top atıyor. Rakip defans oyuncusu kötü uzaklaştırma yapıyor. Trezeguet'in önüne düşüyor. O da yine vuruş yapıyor. Meşin yuvarlak direğe yalayıp geçiyor. Dakikalar tam olarak bendekine de bir bakayım. 46-47. dakika artık ilk yarının uzatmaları. Ne dersin bu pozisyonla ilgili?
Yani, Yücel'im, bu vuruşlar gol olmayınca Tüm seyredenler, Trabzonlar saç baş yonuyorlar. Ah diyorlar, vah diyorlar. Yani kaleyi bulmayan şut bana göre doğru şut değildir. Burada da sevgili çok ümitlerle alınan Trezeguet iyi iş yapmadı.
Yani
Yani iyi vuruşları yok. Yani giden 9 numaralı Nwakaeme gibi değil vuruşları Yücel. Nwakaeme hem top tutuyor hem asist yapıyor.
Cornelius vardı Tanju Hocam. Cornelius'un da gol vuruşları iyiydi. Ama Trezeguet süratli.
Evet yani
Bakasetas duran toplarda etkili. Hamşik aralara atıyor ama bu pozisyonları yapsa Trabzonspor ilk yarı 3 golle 3-1 öne geçmiş olacak.
golcüsü yok. Trabzonspor'un golcüsü yok.
Evet.
Trabzonspor'da eksik var.
Diğer pozisyona gelelim.
Golcü tek vuruş eksik.
9 numarayı bir büyütelim.
Tek vuruş eksiklikleri var. Tek vuruş eksiklikleri var.
Tanju Hocam sağ taraftan Kayserispor ikinci yarı Ramazan'la çok güzel bir orta yapıyor. Gavranovic, golü atan Gavranovic bomboş kaleciyle inanılmaz derecede yakın bir şekilde topu tribüne yolluyor. Vuruş şeklindeki eğim kötü. Yere doğru vurması gerekirken yeşille gösterdiğimiz yer yerine dışarı vuruyor. Yine Trabzonspor defansı sayısal anlamda 7'ye 3 pozisyon veriyor. Trabzonspor sos veriyor. Burada golü atsa Gavranovic 2-0 yapsa Kayserispor lehine dönecek her şey. Ama bunu yapamadı. Sen ne dersin?
Yapamazsan mağlup olursun Yücel. Yani 1-0 tehlikeli bir skordur her takım için. Her an bir de rakibin Trabzonspor. Geçen senenin şampiyonu her an gol atabilecek nitelikte ve ilk 45 dakikada nereden baksan 4-5 pozisyon kaçırıyor ve kazanmak zorunda. Kaybederse çok puan farkı olacak nereden baksan ve Kayseri deplasmanında kaybetmek de istemeyen bir Trabzonspor var. Kaçırırsan Kayserisporlu olarak sen sonra da iki tane gol yersin, mağlup olursun Yücel'im. Sen Trabzonspor olamazsın Kayserispor. Kayserispor'un edi büdü belli, gücü belli, bir de tahtası kapalı.
Ekonomisi de evet aynen dediğin gibi. Tanju Hocam 10 numara.
Evet, geldiği zaman skoru bulacaksın.
Yine pozisyona giren taraf. Yine Hamşik'le duran top kullandılar. Gomez'in kafa topu yerden de sekerek direğe vurdu ve çıktı. Yani dakikalar 51'i gösteriyordu.
Yücel gol geliyorum diyor, gol geliyorum diyor.
Trabzonspor geliyorum diyor. Evet, bağıra bağıra geliyorum diyor zaten.
Trabzonspor'da diyor ki gol geliyor diyor.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet. 11 alalım sevgili İsmet.
Şimdi Tanju Hocam burayı büyütelim İsmet. 38 Onur'un ceza alanındaki bu hareketine Ümit Öztürk penaltı verdi. Tanju Hocam VAR'dan penaltı kararı çıktı. Siz buna ne dersiniz? Bu penaltı mıydı? Siz hakem olsaydınız, bu maçın hakemi olsaydınız bu duruma Trezeguet'e Onur'un eli geliyor ceza sahası içerisinde, penaltı verir miydiniz? Ağır bir karar mı? Bunu nasıl yorumlarsınız?
Yücel, şimdi bir vurma var mı? Var.
İsmet bize al, İsmet bize al. Evet.
Bir vurma var mı? Var. Yani suratına eliyle vurmuş ve bu bir de sarı kart olmalı. Verdi mi bilmiyorum ama dikkat etmedim. Bakıldığı zaman çok basit gibi görünse de
Haklı bir penaltı diyorsunuz.
kusurlu hareket var. Yani kaç kusurlu hareket oldu? Eskiden 9 kusur vardı, bilmiyorum şimdi kaç kusur oldu. O da benim eksiğim olmuş olsun. Ama yani ceza sahasında bu hareketi yaptığın zaman çelme gibi bir olay ve penaltı verir. Ama her hakem verir mi? Soru işareti.
Ya Tanju Hocam şu elini şu şekilde vurduğu zaman evet, yani VAR'dan çok iyi gelmiş ve bununla ilgili tabii eleştiriler var.
Her hakem verir mi?
Trabzonspor'a işte siz devamlı penaltı kullanıyorsunuz.
Var. Çok konuşuluyor bu.
Her maçta iki golden bir tanesi penaltı deniliyor. Bu anlamda bir eleştiri var ama burada gerçekten yüzüne alınan bir darbe var. Trezeguet bu darbeyi aldı.
Büyük bir darbe var. Büyük bir darbe var ama küçük küçük darbe yok.
VAR'da evet.
Büyük darbe var. Bana göre VAR bunu ortaya çıkardı. Bak işte VAR böyle her zaman olsun ama gerçekten diyelim ki evet ya vurmuş ama bazen pozisyonları görmüyorlar bile. Ayağa basıyor, hiç tınlamıyorlar bile. VAR'dan hepsi uyuyor. Bu arkadaş uyumamış arkadaş Yücel. Yani gerçekten sert vurdu yani.
Evet.
Öyle kolay bir şey değil yani. Her ne kadar Kayserispor çok itiraz etse de bu ceza sahasında yapılan bir hareket.
Yani siz penaltı diyorsunuz Tanju Hocam. Tanju Hoca'nın kararı kendisi hakemi olsaydı bu maçın penaltıyı verirdim diyor.
Penaltı diyorum. Penaltı.
78. dakika penaltıyı Bakasetas kullanıyor. Büyütelim İsmet. Tanju Hocam kalecinin olduğu tam orta yere çok sert bir şekilde vuruyor ve Bakasetas durumu 1-1 yapıyor. Sizce nasıl bir penaltı? Tam ortaya kalecinin olduğu yere sert bir şekilde vurdu.
Yücel, Bakasetas'ın tarzı bu.
Bizi alır mısın sevgili İsmet?
Yücel, Bakasetas'ın tarzı bu. Bütün penaltılarını böyle atıyor. Kaleci ben olsam ne sağa giderim ne sola, ortada beklerim. Ama kaleciler derslerine iyi çalışmıyorlar Yücel. Şimdi ben kaleci olsam Trabzonspor'un penaltısı kim? Bu. Nereye vurmuş? Hep üstüne vurmuş veya sağ köşeye. Veya penaltısı kim? Gomez. Ne yapmış Gomez? Nereye vurmuş? Ya bunları bir araştır. Bir bak.
Veya gelişinden kontrol et. Ne yapıyor? Nasıl yapıyor? Nereyi gösteriyor? Bunlar önemli. Bana yani şu anda iddia ediyorum 5'te 5 atacak futbolcu yok abi. Yeter ki genç olsam uzanırım. Ama mutlaka köşesini bilirim. 5 tanenin bir tanesini o penaltıyı rahatlıkla çıkarırım. İddia ediyorum.
Evet Tanju Hocam. 13 numara gelsin İsmet. Büyütelim. Tanju Hocam burası çok önemli. Kayserispor aynısını yapıyor. Neyin aynısını yapıyor?
Trabzonspor'un yaptığı jest. Jest yapıyor, jest. Ama jest yapmazsa ayıp olur Yücel. Niye? Baştan Oğuzcan yapmış.
Kaleci Uğurcan.
O da yapacak da Uğurcan yapmış.
Tanju Hocam bu izninle bu pozisyonu izninle anlatayım.
Evet. Uğurcan yapmış.
Orta sahada top Thiam'da. 27 numaralı Thiam ön tarafa oynaması gerekirken yeşille. Ya niye geri dönüyorsun kardeşim? Ya bak o kadar açıklık var. Alıp topu götürüp dribling yapabilirsin. Defans arkasına atabilirsin. Kanatlara atabilirsin. Yani bu tam bir analizlik bir durum. Thiam tam aksine 50 metre öne dikey gideceğine tamamen geriye oynuyor. Kim oynuyor? Sol bek Carole'a. Carole ne yapıyor? Normalde yeşille stoper arkadaşına atması gerekirken Gomez'e hücum başlatıyor. Gollerin genetik yapısı. Şu anda pas yok. Şu anda Trabzonspor'un herhangi bir üçgenle ya da herhangi bir baklavayla bir gidişi yok. Yani burada hiçbir pas şekli yok.
Bak baskısı yok. Baskısı yok. Baskısı yok ya Trabzonspor'un.
Ya baskı yok ama atılabilecek en kötü pası buraya atıyor. Ve bu profesyonel Süper Lig'de bu adam oynuyor Tanju Hocam. Bunlar nasıl oynuyor? Bunlar nasıl oynuyor?
Bence oynamıyorlar. Bence çifte telli oynuyorlar. İşte ortada görünüyor Yücel. Şimdi 86. dakikada sen attığın hataya bak ve attığın pasın tarzına bak, yumuşaklığına bak. Rakibine atıyorsun ya. Ya başka biri olsa farklı düşünebilir.
83. Evet, 83. dakika. Maçın artık son bölümü. Bir puan alıyorsun. Sen Trabzonspor gibi bir takımdan bir puanı koparacaksın. Yaptığın hataya bak. 14 numarada Tanju Hocam geldi. Bakın Gomez aldı. En az 15 metre topu sürdü. Umut'a penaltı ile altı pasın arasındaki dikdörtgene pası verdi. Umut Bozok oyuna 75'te girdi. Son 25 dakikada müthiş bir katkıyla. Yani burada zaten Umut'la da şunu söyleyebiliriz. İnanılmaz katkılar sunuyor. 6 maçta 264 dakika oynayıp 3 gol attı Umut Bozok. Geçen senenin gol kralı. Şimdi maç 1-1.
Başarılı. Başarılı.
Maç 1-1 iken 2-1 oluyor.
Başarılı.
Umut kalecinin kapadığı yere vuruyor. Yani Hamşik'in yerine giriyor. Skoru 2-1 yapıyor. Ne dersin Tanju Hocam? Burada Kayserispor bence 3 puanı veren taraf Kayserispor.
Oyuncuları.
Biraz evvel söyledik. Yani sen Kayserispor birinci bölgede ilk yarıda Uğurcan'ın yaptığı jesti şimdi sen yapıyorsun. Demek ki karşılıklı jestler oluyor böyle maçlarda.
Carole yaptı, evet.
Evet, böyle maçlarda oluyor. Ama burada Umut'u kutlamak lazım. Bu her baba yiğitin atacağı bir vuruş değil. Vuracağı vuruş değil. Çok samimiyetle söylüyorum. Gol kralı olmuş Umut'un bu vuruş yapması benim hoşuma gitti. Güzel bir vuruştu. Kaliteli bir vuruştu.
Bir de Tanju Hocam ikinci yarı girip yani son 25 dakikada gelip gol atıyor.
Doğru bir vuruş olursa gol olur. Doğru.
Yani ikinci yarıya ısınıp
Yani bu çocuğu zaten bu çocuğu hep ikinci yarı koyuyor oyuna Abdullah Avcı. Çocuk da hiç kapris yapmıyor. Hiç kırılmıyor. Çıkıyor sahada. Neyi var neyi yok veriyor. Golünü de atıyor. Budur benim diyor. İşim budur diyor.
6 maç 3 gol.
Güzel. Tebrik etmek lazım. Yani biraz daha fazla oynatması lazım diye düşünüyorum Umut'u. Neden oynatmıyor? O da şaşırtıcı. Ama Umut çıkıyor. Terletiyor mu? Terletiyor. Gereğini yapıyor mu? Yapıyor. Golünü atıyor mu? Atıyor. O da evinde huzurlu uyuyor. Ben işimi yapıyorum diyor. Herkes mutlu. Özellikle Abdullah Hoca mutlu. Ama artık Abdullah Hoca'nın Umut'a formayı da teslim etmesi lazım diye düşünüyorum. İlk 11'de direkt başlaması lazım diye düşünüyorum.
Evet, 15 numarayı alalım İsmet. Son görüntümüz Kayserispor Trabzon maçından. Oyuna Emrah Başsan giriyor. Burada yine Trabzonspor takımında hiçbir oyuncu suya sabuna dokunmuyor. Çok rahat bir şekilde vuruş yaptırıyorlar. Trabzonspor'un şansı, Emrah Başsan'ın şanssızlığı diyebiliriz. Top direkten dönüyor ve maç 2-1 bitiyor Tanju Hocam. İsmet, bizi alır mısın? Ne dersin Tanju Hocam?
İdeali güzel.
2-1'lik bir skor. Trabzonspor kazandı. 3 puan aldı. Üst sırada ilk dörde bir puan eksik şampiyonluk adayları içerisinde duruyor.
Güzel. Çok önemli bir galibiyet.
Ne dersin Tanju Hocam?
Güzel. Çok önemli bir galibiyet. Çok zorlu bir deplasmandan 3 puan çıkarmak hele de Kayseri'de her baba yiğidin harcı değil. Trabzonspor'un şansı yaver gitti biraz da. Çünkü o 83'te kazandığı gol bana göre büyük bir jest var yine Carole'dan. Diyecek bir şey yok. Birinci bölgede oynarsan kalende golü de görürsün. Skoru da rakip bulur. Sen üzülürsün. Rakibin mutlu olarak evine 3 puanla döner Yücelim. Nokta.
Evet. Tanju Hocam hemen Adana Demir 0, Galatasaray 0. Adana'daki seyir keyfi güzel olan gerçekten birçok konuda seyircisinden tut oyuncuların CV'lerine baktığımızda müthiş iki takımın oyuncularının olduğu, herkesin goller beklediği maçta maalesef skor çıkmadı. Galatasaray'ın ön bölgesi Gomis, Kerem, Yunus sıkıntılı. Mertens hala Süper Lig'de golle tanışmadı. Oyuna sonradan giren Mata iyi işler yapıyor. Icardi sakat mı? Arjantin'e eşinin yanına mı döndü? Magazin devam ediyor. Adana Demir 10 kişi kalıyor. Galatasaray 10 kişilik Adana Demir'e gol yapamıyor. Siz ne dersiniz Adana?